Schönen guten Tag, Rojbaş, Kalimera, Buenos Dias, merhabalar, evime hoş geldiniz, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra tekrar e, evimden yayın yapıyorum. Neden? Çünkü hemen açıklayayım. E, aslında ben bu videoyu e, bir gün önce çekmiştim. E, ama e, oradaki ses problemi eve gelip videoyu izlediğimde yine beni çok rahatsız etti. E, ve ben de bugün cumartesi e, kalktım videoyu tekrar çekiyorum. E, çünkü geçenlerde biliyorsunuz sesle ilgili birçok problem oldu. Ya ben oraya gittim hani bir e, daha güzel bir ortamda çekim yapabilmek için, görüntünün daha güzel olması için ama ses problemi hala peşimi bırakmış değil. Umarım yani bir gün bu sorunları aşacağız. Güzel kendimize ait bir stüdyomuz olacak, <laughs> bir redaksiyonumuz olacak, bir e, yerimiz olacak en azından. Var bir hayalimiz. Var bir hayalimiz. Yine gözümüz yükseklerde biliyorsunuz ama e, uğraşacağız bunun için. Şarkıyı bilenler hemen arka fona böyle çalsın sizin <laughs> aklınızda ben e, bu haberleri okuyan. Şimdi e, yine bir pazar ve Türkiye Alman basınına nasıl yansıdı konulu videomuzda karşınızdayız. E, biliyorsunuz pazartesileri ben hükümet tarafından yapılan basın toplantısına katılıyorum. Merak ettiğim, merak ettiğinizi düşündüğüm ve açıklığa kavuşturulması gerektiğini düşündüğüm soruları hükümet yetkililerine soruyorum. Perşembe günleri bir konu bir videomuz oluyor. Bu arada bu konuyla ilgili, yani bu bir konuyla ilgili Türkiye'den ve buradan iki kişi bana mesajlar attılar. Teşekkür ediyorum e, Twitter'dan bana ulaştıkları için. Yaşadıkları sorunlardan bahsetmek istediklerini söylediler. Bu konuya dikkat çekebilmek için. Onlarla iletişime geçeceğim. Bu perşembe e, konularını, e, videolarını bu şekilde sizin sorunlarınıza da, e, sizin sorunlarınızla ilgilenecek şekilde de yapabiliriz. O yüzden mesajlarınızı mutlaka bana gönderin. Facebook, Twitter, Instagram biliyorsunuz her taraftan bana mesajla ulaşabilirsiniz. Pazar günleri de bu bültenimizi sizlerle birlikte oluyoruz. Biliyorsunuz bu bültende ben genellikle Alman e, basınına Türkiye nasıl yansıdı konulu haberleri veriyorum. Genellikle üç farklı haberi veriyoruz. Türkiye'de çok fazla şey olduğu için ya da e, bir konuyu farklı şekillerde ele alan üç konuya, üç habere yer veriyorum ve e, genellikle bu haberler içerisinde zaten gazeteciler kendi yorumlarını kattıkları için bu videolarda, e, bu videoda bu haberleri tekrar yorumlama gereği duymuyorum diyorum ve bu şekilde açıklıyorum. Şimdi ben yorumlamıyorum ama sizden bir konuyu yorumlamanızı isteyeceğim. O da biliyorsunuz e, Alman kurumu Deutsche Welle'nin e, Türkiye'de şu anda bir lisans problemi olması. O en son haber, onu bıraktım çünkü onunla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. E, sizin de bu konudaki yorum ve görüşlerinizi almak istiyorum. Hem Türkiye'den hem Almanya'dan diyorum ve hemen isterseniz öncelikle birinci haberimizle başlayalım. Şimdi birinci haberimizi Tagesschau'dan aldım. Haberlerin linklerini her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmında sizin için bırakacağım. İsteyenler tekrar okuyabilirler haberlerin orijinallerini. Şimdi biliyorsunuz iki bin on altı yılında Jan Böhmermann isimli bir komedyen vardı. Kendisinin Z D F'de iki bin on altıda e, Neo Magazin Royal isimli bir programı vardı ve orada bir Erdoğan şiiri okumuştu kendisi. Bu şiir diplomatik bir krize neden olmuştu iki ülke arasında. Şimdi e, ondan sonrasında haber, e, olay mahkemeye taşındı. Şiirin önemli büyük bir kısmına yasak getirildi.
Bundan sonra işte Böhmermann'a temyiz yolu kapandı ve o da dedi ki madem siz bana temyiz hakkını vermiyorsunuz, Almanya'da bulunan en yüksek mahkeme olan Anayasa Mahkemesi'ne başvururum dedi. Şimdi Anayasa Mahkemesi de bununla ilgili bir karar çıkardı, karar verdi ve komedyen Böhmermann'ın başvurusunu başarı şansı bulunmadığı için reddetti e, diyor haberde. E, haberde dikkat çekilen bir noktaysa başka bir gerekçeye yer verilmemiş olması bu mahkeme kararında ve haberde deniliyor ki bu kadar önemli bir kararda neden başka bir gerekçeye yer verilmemiş diye sorguluyor haber ve şu şekilde eklemiş. Erdoğan'a yönelik çocuk istismarı, hayvanlarla cinsel ilişki gibi çağrışımlar içeren ifadelerin yer aldığı şiir, Almanya'da hicvin sınırları ile ilgili yoğun tartışmalara neden olmuş. iki bin on yedide Hamburg Eyalet Mahkemesi şiirin büyük bir kısmına yasak getirmişti. Mahkeme bazı mısraların hakaret içerdiğini ve bu hakaretlere dair kesinlikle nesnel bir emare bulunmadığını belirtmişti. Ancak Türk Cumhurbaşkanı şiirin tümüyle yasaklanmasını istemesine rağmen şiirin tümü yasaklanmamıştı demiş ve bu haberi bu şekilde e, vermiş. Tagesschau e, linkini dediğim gibi açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi ikinci haberimize gelelim. Handelsblatt tarafından yapılan bir e, haber. Handelsblatt genellikle böyle ekonomi haberlerine daha fazla ağırlıkla yer veriyor. E, ve Türkiye'deki ekonomiyle ilgili bir haber yapmış ki ben yani şunu size söyleyebilirim. Ben basın taradığım için e, bu videoyu yapabilmek e, adına her hafta Türkiye ile ilgili o kadar fazla haber var ki özellikle bu Türkiye'de yaşanan ekonomik krizle ilgili. Yani gün be gün bu haberlerin burada da takip edildiğine inanabilirsiniz. E, inanmak zorunda değilsiniz ama ben size en azından gördüğüm şeyleri söylüyorum. Çok fazla haber yapıldığını da e, söylüyorum. İnanmayın. Hiçbir şeye inanmayın. Kimseye inanmak zorunda değilsiniz. Kaynak olduğu sürece en azından kontrol edebilirsiniz. Kontrol edin ama inanmayın. Özür diliyorum bu yüzden bu kelime için. Ee, inanmanızı istemiyorum çünkü bana. Kontrol edebilmenizi istiyorum. Neyse, başka bir şeyde açıklamıştık bunu. Yani bununla ilgili ben biraz hassas olduğum için e, inanmak üzerinden olmuyor bazı şeyler. Yani bilmeniz gerekiyor, görmeniz gerekiyor. Kendi aklınızla tekrar bir e, onun e, muhakemesini yapmanız, ölçüp tartmanız gerekiyor. Ondan sonra e, fikir sizin. İnanıp inanmamak da size kalmış bir şey. Evet, şimdi Handelsblatt'ın haberine bakalım. Başlık şu şekilde. yüzde elli enflasyon, enflasyonla yaşamak. Mağazalar kapanıyor, vatandaşlar protesto ediyor, öfke büyüyor. Artan enflasyon nedeniyle tüm ülkede vatandaşlar sokaklara dökülüyor. Muhalefet sivil itaatsizlik çağrısı yapıyor demiş ve örnekler vermiş. Mesela işte demiş ki bir çiğ köfteci kapanmış ve işte dükkanlarına bizi Covid değil elektrik faturası çarptı yazmış e, haberde. Ya da insanların geçen senenin elektrik faturalarını ve bu senenin elektrik faturalarını karşılaştırdıklarını belirtmiş ve bir örnek vermiş işte birisinden.
iki bin yirmi birde üç yüz on yedi T L olan faturanın bu sene altı yüz otuz bir T L olduğundan bahsetmiş. Bir fırının dükkanının camı, dükkanın camına uyguladığımız zamlar için utanıyoruz ama artık biz de işin içinden çıkamıyoruz dediğini belirtmiş haberde. Ayrıca çarşamba günü e, protestolara da yer vermiş ülkede yapılan. Çarşamba günü İzmir'de emeklilerin sokağa çıktığını, Perşembe günü İstanbul'da protestolar olduğunu ve hatta Cem Yılmaz gibi bir işte komedyenin de e, bu tartışmalara girerek hayat pahalılığından yakınmayan biri ya hırsızdır ya deli sözlerine e, yer vermişler haberde. Sonrasında muhalefete bakmışlar onlar ne yapıyor diye. Kemal Kemal Kılıç Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektrik faturamı ödemiyorum e, sözlerinin sonrasında İYİ Parti Başkanı Meral Akşener'le ilgili de şunları yazmış haber. Akşener ülkenin içinde bulunduğu süreci iki bin birdeki ekonomik krize benzetiyor. Krizden bir sene sonra yapılan seçimlerde Türkler hem krizin sonuçlarına hem de kriz yönetimine o kadar sinirlenmişti ki dönemin muhalif, muhalif lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı seçmişlerdi. Şu anda içinde bulunduğumuz kriz o zamandan daha büyük diyor Akşener. Akşener'in henüz sunduğu bir ekonomi programı yok. Ancak Akşener bu krizin Erdoğan krizi olarak tarihe geçeceğinden çok emin demiş Handelsblatt'ta yapılan haber. Evet, bu elektrik faturaları ile ilgili e, çok büyük bir tartışma yürüdüğünün, daha doğrusu büyük bir sorun olduğunun farkındayız. Buradan da görüyoruz. E, işte Almanya'da biliyorsunuz senelik geldiği için, yani siz aylık bir, e, bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. İşte siz aylık bir önceden belirlenen bir fiyat ödüyorsunuz. Diyelim ki ben diyorum ki işte e, şirketin birlikte çalıştığım bir şirket değil, birden fazla şirket seçme hakkım var. Ve tedarikçime diyorum ki sizin işte tarifeleriniz üç tane. Ben tek kişi yaşıyorum ya da iki kişi yaşıyorum. Bir aileyim. Benim aylık giderim elli euro olacak. Ve ben her ay boyunca elli euro ödüyorum. Sene sonunda daha az veya daha fazla ödediysem bununla ilgili son bir fatura geliyor. Biz de o yüzden ben de açıkçası <laughs> merak ediyorum bana sene sonunda ne kadar gelecek diye. E, ama Almanya'da bu konuda yürütülen bir tartışma var. Bununla ilgili bir e, detaylı bir video yapmayı planlıyorum. E, şimdi gelelim son haberimize arkadaşlar. Son haberimiz e, RTÜK'ün e, uluslararası kurumları olan işte Deutsche Welle, Euronews ve e, Voice of America, yani Amerika'nın Sesi kanalları hakkında yaptığı e, açıklamalar. Şimdi Tagesspiegel'de denmiş ki işte e, RTÜK Türkçe yayın yapan üç uluslararası haber şirketi sitesine lisans alma şart, e, şartı getirdi. RTÜK kararına göre, RTÜK kararına göre lisans başvurusu yapmamaları halinde D W Türkçe, Amerika'nın Sesi ve Euronews'a Türkiye'den erişilemeyecek. Bu arada e, Deutsche Welle'nin telaffuzunu hep Deutsche Welle diye yapıyorsunuz. O benim böyle kulaklarım biraz tırmalıyor. Welle, yani hani Welle demenize gerek yok. Anlıyorum, Türkçe telaffuzu tabii ki farklı oluyor. Her şeyde ana dilinde olduğu gibi telaffuz etmemek, edebilmek şey değildir. Ama benim çok böyle hani titiz olduğum bir şeydir, e, konu olduğu için, yani bence mesela işte İspanyolca öğrendik ama biz Fransızca ben öğrenmedim mesela, tercih etmedim ama buna rağmen e, Macron'un adını en azından bir Fransa'ya daha Fransızca'ya daha yakın şekilde doğru söylemeye çalışıyorum. Dinliyorum oradaki haber spikerleri nasıl söylüyorlar falan diye, ki Alman medyasında da böyle bir hassasiyet var. Daha e, şeye e, yakın söylemeye çalışırlar. Şimdi bunu söylerken lafı uzatıyorum, kusura bakmayın. E, söyleyemedikleri nadir isimlerden biri ki bu da tartışma yürütür bir şey, Cem Özdemir. Yani yıllardır bir Cem Özdemir var. Ee, bu kadar işte e, Türk kökenli çalışan var gazetecilik sektöründe de ve buna rağmen Cem Özdemir olması da enteresan. O yüzden sadece gördüğünüz gibi Deutsche Welle'yi değil, Türkiye'de bunu bu şekilde telaffuz edenler değil, Almanya'da bunu, yani dünyanın her yerinde böyledir tabii de ben biraz hassasiyetimden bahsetmek istedim sizlere. Evet, şimdi e, onunla ilgili haberde şu denilmiş. Deutsche Welle'nin İstanbul ofisinde akreditasyon sahibi bir gazetecisi bulunuyor. Bunun yanı sıra Ankara gibi farklı şehirlerden D W için haber yapan çalışanlar var. Bu sene farklı bölgelerden çalışan bu kişilerin akreditasyon almaları konusunda sorunlar yaşandı. İşlerin bu şekilde uzatılması, akreditasyon alamayan yerel çalışanların resmi basın toplantılarına katılamamasına neden oluyor. Diğer yandan gazetecilerin baskılara karşı korunması da bu konu kapsamında. Yapılan açıklamalara göre Amerika'nın Sesi bir lisans başvurusunda bulunmayacak. Kurum sözcüsü konuyla ilgili yaptığı açıklamada Türk izleyicilerin özgür internete girebilmeleri için ellerinden gelenin yapacaklarını söyledi demiş haberde. Şimdi son zamanlarda çok tartışılan bir durum olduğunun farkındayım. İşte fon alan gazeteciler, fonla çalışan insanlar, yurt dışından destek alanlar, farklı yabancı kuruluşlara, kurumlara çalışanlarla ilgili sürekli bir tartışma var Türkiye'de, bunun farkındayım. Hatta geçen hafta yaptığımız bir video linkini buraya ekleyeyim. Almanya'da da işte Doğu Avrupa'da bulunan gazetecilere e, maddi destek yapılmalı mı, yapılmamalı mı, bunun sonuçları bizim için nedir, onlar için nedir, ülke için ne anlama gelir gibi bunlardan kısaca bahsetmiştim. Şimdi burada tekrarlamak istemiyorum ama şimdi tabii Deutsche Welle e, benim de gazetecilik eğitimimi aldığım bir kurum olduğu için e, sizin fikirlerinizi önemsiyorum. Bu konuda çok önemsiyorum. Şu şey, şu yüzden önemsiyorum. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, yabancı kurumların, uluslararası kurumların Türkiye hakkında haber yapmalarını nasıl buluyorsunuz? Yani e, siz bunu işte zaten Türkiye'de ifade özgürlüğü yok, bu yüzden bir e, bize bir kat katkısı oluyor. E, normal işte bizim kendi kuruluşlarımızda çalışamayan gazeteciler için bir imkan sağlıyor. E, sesleri duyulamayan insanların, azınlıkların sesini e, mi duyuruyor diyorsunuz? Yoksa işte bunlar yabancı kuruluşlar, işte dış güçler ya da e, ne bileyim kendi ajandaları var, kendi programlarına göre kendilerini lanse etmek istedikleri gibi haberlerini yapıyorlar diye mi düşünüyorsunuz? Yani hem şu da olabilir tabii, yani şöyle birisi de olabilirsiniz. Evet, art taraflarını görüyorum ama eksik yanlarını da görüyorum da diyebilirsiniz. Biliyorsunuz ben hep e, Böyle genellikle o gri tarafla ilgileniyorum. Yani aslında gerçeğe baktığımızda gerçek de çok tartışma götürecek bir kelime. Herkesin gerçeği çünkü e, baktığı perspektiften görülüyor. E, o yüzden de biraz bu aralara bakmak lazım. Yani siyah ve beyaz değil de gri tonlarda acaba insanlar e, artıp e, şey yaptıklarında, ölçüp tarttıklarında e, ne gibi bir şeye e, sahip oluyorlar, ne gibi bir hisse ya da izlenime e, sahip oluyorsunuz siz diye merak ediyorum, sormak istiyorum. E, eleştirdiğiniz yanları varsa lütfen bu kurumları da yazın. Çünkü ben de biliyorsunuz artık yani Türkiye'den de çok izlendiğimi görüyorum. E, sizden hem gelen mesajlardan hem de istatistiklerden de bunu görüyorum. Çok değerli benim için. Yani eğer eleştirdiğiniz ya da çok iyi bulduğunuz bir şey varsa ben de onlar çerçevesinde kendi işimi de en azından sizden gelecek bu geri dönüşle şekillendirip daha iyi yapma şansına sahip olabilirim diyorum. Lafı uzatmıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. E, güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Pazartesi biliyorsunuz hükümetin basın toplantısına katılacağım. E, o videoyu da akşama çekip koymuş olacağım. Yani yarın akşam tekrar görüşüyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.